Merhaba sevgili çocuklar. Ders kitabımızdaki doğal sayıları sıralayalım konusunun çalışalım bölümünü yapacağız. 1. Aşağıdaki sayılar hangi doğal sayıların en yakın onluğa yuvarlanmış hali olabilir? Örnekteki gibi yazınız. Örneğimizi inceleyelim. 44 ve 39 sayısı 40 onluğuna yuvarlanıyormuş. Örneğimizde bu şekilde gösterilmiş. Peki 40 sayısına başka hangi sayılar yuvarlanabilir? 41, 42, 43, ayrıca burada 44 var. Sonra çocuklar 39, 38, 37, 36 ve 35 sayıları 40'a yuvarlanır. Burada da 70'e yuvarlanan sayılar yazacağız. Neleri yuvarlayabiliriz? 71, 72, 73, 74, öyle değil mi? Ya da 69, 68, 67, 66 ve 65 sayıları 70'e yuvarlanır. Buradaki seçtiğimiz herhangi iki sayıyı buraya yazabiliriz. Birini 73 yazalım, diğerini de 66 yazalım. Buradakine bakacak olursak 3250 sayısına yuvarlanan sayılar ne olabilir? 3000, daha doğrusu onluk olarak yuvarlanan sayılar ne olabilir? 3251 ya da 3248. İki tanesini yazdık. Burada 1000 sayısına yuvarlanabilecek sayılar ise mesela biri 999 olsun. Birini de 1003 yazalım. 2. Aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. Yüzlüğe yuvarlarken çocuklar onlar basamağına bakıyorduk. Eğer onlar basamağı 1, 2, 3, 4 ise kendi yüzlüğünde kalıyordu. 5, 6, 7, 8, 9 ise bir sonraki yüzlüğe yuvarlanıyordu. 1276. Onlar basamağında 7 var. Bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani 1300'e. 8996. Buradaki sayımızın ise onlar basamağında 9 var. Yani bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani 9000. 1257. Onlar basamağında 5 var. Bir sonraki yüzlük 1300. 2543. Onlar basamağında 4 var. Kendi yüzlüğünde kalır. 2500. 8971. Onlar basamağında 7 var. Bir sonrakine yani 9000'e yuvarlanır. Onu da yazdık. Bu kalan 3 tane örneğimizi ise farklı bir yöntemle çözelim. Son iki basamağına bakalım. Son iki basamağımız eğer 50 ve 50'den büyük ise bir sonraki yüzlüğe, 50'den küçük ise kendi yüzlüğüne yuvarlayacağız. 2589 50'den büyük, bir sonraki yüzlüğe yuvarlayacağız. Yani 2600'e.
8979. 50'den büyük 79 sayısı ne yapacağız? Bir sonraki yüzlüğe yani 9000'e yuvarlayacağız. 1001. 1 50'den küçük olduğu için kendi yüzlüğünde kalacak. 1000 olarak yazdık. 3. Günlük hayatta sayıları yuvarlamayı kullandığımız yerlerden örnekler yazınız. Ben size bir örnek vereyim. Alışveriş yaparken aldığımız ürünlerin fiyatını rahat bir şekilde hesaplayabilmek için yuvarlamayı kullanabiliriz. Çalışalım bölümümüzü bitirdik. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.